İyi bayramlar efendim. Tekrar hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bugün özellikle Putin'in Kuzey Kore ziyaretiyle ilgili olarak bu Kore Yarımadası'nda neler oluyor? Bölgedeki ülkeler bu gelişmelere nasıl tepki veriyorlar? Putin'in ziyaretinden ne gibi sonuçlar beklemek gerekir? Bütün bunları değerlendirelim istedim. Böyle Kuzey Kore deyince hemen akla propaganda, işte orada bir e, diktatör, e, babasından sonra ilk başta böyle bir tosuncuk gibi algılanan ve oyuncak niyetine böyle füzelerle oynayan Trump'ın Rocketman dediği e, Kim Jong-un'un yönettiği bu ülkede bu ziyaretin anlamı ve diğer bölge ülkelerine etkileri konusunda biraz konuşalım. Kuzey Kore son dönemde nelerle dikkat çekti? Biliyorsunuz, belki birçoğunuz rastlamıştır. Böyle çöpleri balonlarla Güney Kore'ye yollamaya başlamıştı. Yüzlerce ama. Biraz ara verdi, bir daha yapmayacağım dedi ama yine gönderdi. Hatta bu çöp bağlı, çöp torbalarının bağlı olduğu balonlardan bir tanesi de Japonya'nın Seul'deki büyükelçiliğinin tam çatısına inmişti. Böyle ilginç bir ülke. Propaganda ve disiplin, düzen, lidere tapınma derecesine varan bir saygı, bir kültürden söz ediyoruz. Ama bu bazen de çok ilginç bir boyuta ulaşıyor. Çünkü mesela bir bakıyorsunuz muhteşem bir İngilizceyle böyle ilkokul çocuklarının işte hafta sonu biz okulumuzda, okul arkadaşlarımızla birlikte okul olarak işte hafta sonunu Aqua Park'ta geçireceğiz diye müthiş İngilizceyle böyle e, videolar paylaşıldığını, böyle bir sosyal medyanın da bu amaçla kullanıldığını görüyoruz. Ama biz işin böyle sosyal medya, magazinel boyutu vesaire onlar üzerinde durmayalım. Soğukkanlılıkla baktığımızda tabii Putin'in bu ziyareti yirmi dört yıl sonra gerçekleşen bir ziyaret ve Kuzey Kore buna büyük önem veriyor bu ziyarete. Putin'in heyetinde işte demir yolları, petrol ve türevleriyle ilgili kurumlar, uzay e, ajansıyla e, ilgili işte bu ajansın üst düzey yetkilileri vesaire bunların da beraberinde olduğunu görüyoruz.
E, bu demektir ki hala Rusya Kuzey Kore'ye işte böyle bir demir yollarını bağlama konusundan vazgeçmiş değil. Çünkü böyle demir yolu yetkililerinin olması bu alanda ilişkileri geliştirmek istediğini gösteriyor. Keza uzay konusunda e, Kuzey Kore'ye yardımı aynı zamanda onun e, Kuzey Kore'nin füze teknolojisine de yardım anlamına geliyor. E, bir süre önce uzaya bir casus, askeri casus e, uydu göndermişti Kuzey Kore. Ama performansının çok da iyi olmadığı söyleniyor. Yani uzayda geçenlerde ondan sonra da bir deneme daha yaptı. E, onda hiç yörüngeye de oturtamadı. E, havada e, patladı. Başarıya ulaşmadı o denemesi Kuzey Kore'nin. Dolayısıyla Rusya'dan e, bu konularda biraz daha destek, e, teknolojik destek, belki teknoloji transferi bekliyor Kuzey Koreliler. E, keza petrol ihtiyacını e, tabii ki Rusya'dan sağlıyor. Bu Kuzey Kore için hayati önemli. E, Putin ise bir nevi Kuzey Kore'yi özellikle Ukrayna'daki savaşı dolayısıyla bir tür cephanelik gibi bir mühimmat ve silah tedarik ettiği, hem de böyle gelişmiş mühimmat tedarik ettiği bir depo gibi, bir ülke gibi görüyor. O gerçekten de aralarındaki ilişkilerde müthiş bir ilerleme var. Ee, eskiden böyle bir yakınlık yoktu. Yoksa zaten böyle yirmi dört yıl araya girmezdi. Hatta Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi e, Kuzey Kore'ye yaptırım uyguluyordu. Sonuçta e, Rusya veya Çin istemeseler e, buna engel olabilirlerdi. Gerçi Putin bunu çoktan delmişti. Mesela bu yaptırımlar kapsamında Kuzey Kore'ye lüks araçlar satmak da yasak ama bizzat Putin kendisi bu yasağı deldi. Lüks bir limuzini e, tuttu, işte Kuzey Kore liderine hediye etti. E, Kuzey Kore bakımından beklentiler ve Rusya bakımından beklentileri söyledik. E, peki Çin bu işlere nasıl bakar? Aslında Çin asıl e, Kuzey Kore'ye böyle can simidi olan, e, sıkıştığı zamanlarda yaşam destek ünitesi görevi e, adeta gören e, bir ülke. Fakat Çin ve Kuzey Kore ilişkileri de e, tarih boyunca, yani binlerce yıldır en uzun sınırı olmasına rağmen e, sorunsuz değil, hatta çok sorunlu dönemlerde yaşamışlar. E, ama yine de Çin'e çok bağımlı Kuzey Kore. Pandemi döneminde düştü ama bugün tekrar pandemi öncesi seviyelere geldiği söyleniyor ticaretin. E, Kuzey Kore'nin aslında ticaretinin yüzde doksanı e, Çin'den.
E, onun için Çin'in e, hayati bir önemi var. Fakat Kuzey Kore lideri böyle hani bu çocuk babasının yerini tutar mı tutmaz mı dönemlerini çoktan geçti. E, şimdi artık komşularını birbirine kırdıracak duruma da geliyor. Alternatifler de arıyor. Aslında Çin'in yanına bir de e, Rusya dengesi koymayı, e, oluşturmayı tabii ki Kuzey Kore tercih ediyor. Aslında bu yönüyle bakıldığında Kuzey Kore bakımından akıllıca bir politika. Son dönemde Güney Kore ile de ilişkiler sadece böyle çöp balonlarının gönderilmesiyle sınırlı kalan e, bir süreç değil. E, mesela daha yeni Kuzey Kore askerleri iki defa e, sınırı geçerek, daha doğrusu sınır yok, teknik olarak Kuzey Kore ile Güney Kore hala savaş halinde ama arada bir demarkasyon hattı var. Dünyanın en tahkim edilmiş yeri, bir de çok mayın döşenmiş buralarda yoğun bir şekilde. Askerlerin iki defa, Kuzey Kore askerlerinin iki defa böyle bir sızma girişiminde bulunduklarına şahit olduk. Yine mayınların patladığına dair Güney Kore tarafında bilgiler var. Bunlar niye bu hale geldi? Aslında bir anlayışa doğru gidiyorlardı iki bin on sekizde. Hatta e, yani neredeyse Güney Kore ile Kuzey Kore arasında bir yumuşama sürecinden söz edecektik. Ama ne zaman ki bu casus askeri uyduyu Güney Kore fırlattı, işte o zaman Güney Kore'de tuttu. Daha önceki o yumuşama döneminde attığı bazı adımları e, geri çekti. E, sonra ilişkiler de parça parça gerilmeye başladı. E, tabii ki e, Amerika'nın e, Güney Kore ile anlaşması, burada nükleer e, gemiler bulundurması, denizaltılar bulundurması Çin'i de çok rahatsız eden bir şey. E, ama Putin'in e, bu ziyareti çok önemli. Ukrayna'daki savaş bakımından da çok önemli. Kuzey Kore için de çok önemli. Güney Kore de zaten sırf bu ziyaret üzerine tekrar Amerika ile yakın e, temasa geçti. Çinliler de e, tedirgin bir şekilde bir yandan Güney Kore-Amerikan ilişkilerine, bir yandan Rus-Kuzey Kore yakınlaşmasına e, yöneldiklerini görüyoruz efendim. Bugünlük de bu kadar. Bir dahaki videoda başka bir konuyla sizlerle bir araya gelmek üzere. Hepinize esen kalın diyorum efendim.